Türkçenin Yıldızları Yarışması Balkanlar Finali Galası'na hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet, alkışlarımız Türkçenin Yıldızları için ve yerlerine uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz çocuklar. Teşekkürler. Buyurun, buyursunlar.
Türkçenin Yıldızları Yarışması sadece bir dil bilgisi, telaffuz, şarkı ya da şiir sınavı değildir. Bu yarışma diller arasında kurulan köprülerin, ortak değerlerin ve karşılıklı anlayışın bir ifadesidir. Adeta bir dil şöleni, bir kültür buluşmasıdır.
Anduena Elishani. Leila Fetahu.
Bir yangın var içimde, anlatamam. Yazık ki yanmadan bu yangından da kurtulamam. Hizmet desem, nar-ı aşk desem, kor desem anlar mısın? Git deyip, kınalı kuzum deyip, alnımdan öpüp beni uğurlar mısın?
Gülüm gülüm yetmez solum, savur gülüm vay. Etme gülüm, gitme gülüm, ben ölürüm vay. Gülüm gülüm yetmez solum, savur gülüm vay. Etme gülüm, gitme gülüm, ben ölürüm vay. Teşekkür ederim.
Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim.
Ruslar artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür. Ruslar artık deli, divane gönül. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz. All together we are building a better world. All together we are working for a better world. Hep birlikte yeni bir dünya kuruyoruz. Sevgiyle aynı dili konuşuyoruz.